Merhabalar, bu dersimizde Temel Elektrik Elektronik Atölyesi birinci dönem ikinci yazılı sınav sorularını çözeceğiz. Bu sefer B grubu sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. Doğru ya da yanlış sorusu. Akımın birimi amperdir. Evet, akımın birimi amperdir. Akım neydi? Elektronların hareketiydi ve birimi amperdi arkadaşlar. Direnç değeri değişen dirence ayarlı direnç denir. Doğru. Değişmeyene sabit direnç diyorduk. Değişene ayarlı direnç diyorduk. Ampermetre devreye paralel bağlanır. Şöyle bir devremiz olsun. Arkadaşlar buraya bir ampermetre bağlayacak olursak nasıl bağlarız bunu? Devreye seri bir şekilde bağlarız. Burada akım şu şekilde akar arkadaşlar. Seri bir şekilde akar. Ampermetre devreye seri bir şekilde bağlanır. Bu seri bağlantıdır. Dolayısıyla yanlış olacak. İkinci sorumuzda boşluk doldurma. İki iletken levha arasına yalıtkan malzeme konularak yapılan devre elemanlarına ne denir arkadaşlar? Kapasitör ya da kondansatör diyebiliriz. Şöyle göstereyim size. İki iletken levha arasına arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane dielektrik malzeme koyularak biz kondansatörü elde ederiz. Dolayısıyla cevabımız kondansatör olacaktır. Bobin tellerinin her bir sarımına spir diyebiliriz ya da sarım diyebiliriz arkadaşlar. Bobinden biraz bahsedeyim size. Bobinler şu şekildedir arkadaşlar. Bir tane çekirdeğin etrafına e, iletken telin sarılmasıyla elde edilen devre elemanlarıdır. Manyetik alan prensibine göre çalışmaktadır bobinler. Elektrik akımının tek yönlü geçişine izin veren devre elemanına diyot diyoruz. Diyotlardan bahsedecek olursak, diyotlar arkadaşlar akımı tek yönde geçiren devre elemanıdır. Ve bunlar bir anahtarlama elemanıdır. Anot ve katot uçları vardır. Anot ucuna artı, katot ucuna eksi diyoruz. Doğru polarize edildiği zaman kapalı bir anahtar gibi, ters polarize edildiği zaman ise açık bir anahtar gibi davranır. Üçüncü sorumuza gelelim. N T C nedir? N T C üzerine düşen ısı miktarıyla direnci ters orantılı olarak değişen devre elemanıdır. Hemen tanımını yazalım. Üzerine düşen sıcaklık miktarına göre direnci ters orantılı bir şekilde değişen devre elemanıdır. Ve sembolü de şu şekildedir. Direnç sembolünü çiziyoruz ve şu şekilde eksi T yazıyoruz. P T C neydi arkadaşlar? P T C tam tersiydi. Pozitif ısı katsayılı dirençtir. Üzerine düşen ısı miktarı arttıkça direnci artar. N T C'de tam tersi. Üzerine düşen ısı miktarı arttıkça direnci azalır. Yani ters orantılı olarak değişir. Dördüncü soruya gelelim. Dördüncü soru direnç sorusu. Renk kodlarını bulacağız. üç nokta üç K artı eksi yüzde beş. üç nokta üç K artı eksi yüzde beş. üçün karşılığı nedir arkadaşlar? Turuncudur. Turuncu, turuncu hemen yazalım. Turuncu, turuncu. üç nokta üç K nedir değerli arkadaşlar? üç nokta üç K, üç nokta üç çarpı bin, bu da eşittir üç bin üç yüz ohm'dur. O zaman otuz üçü yazdık. üç bin üç yüz ohm dedik. Şöyle bir daha yazalım. üç bin üç yüz ohm.
otuz üç çarpı on üzeri ikidir değil mi? otuz üç çarpı on üzeri ikidir. ikinin bu iki çarpandır, on üzeri iki çarpandır. ikinin renk karşılığı nedir? ikinin renk karşılığı kırmızıdır. Yani yüzde çarpıyoruz. O zaman turuncu turuncu kırmızı diyoruz. Artı eksi yüzde on nedir? Gold yani altın yüzde beş, gümüş yüzde ondur. O zaman gümüştür yüzde on. O zaman turuncu turuncu kırmızı gümüş diye yazabiliriz. Turuncu, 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 kırmızı, gümüş. İkinci soruda da bir K yüzde on demiş arkadaşlar. Hemen yazalım. bir K yüzde on, bir kilo ohm artı eksi yüzde on. bir kilo ohm nedir arkadaşlar? bin ohm'dur. Toleransı da yüzde ondur dedik. Şimdi biri direkt yazıyoruz. birin renk karşılığı nedir? Bakalım hemen kahverengi. O zaman yazalım buraya kahve ya da kahverengi diye yazabilirsiniz. İkinci renge sıfır yazalım. Yani siyah. İkinci bant siyah. O zaman on yazdık, çarpı on üzeri iki yazacağız değil mi? O zaman on üzeri iki nedir zaten? Çarpanı ikinin karşılığı kırmızıdır. O zaman direkt kırmızı yazabiliriz. Toleransa kaç dedik? Yüzde daha bakalım yanlış olmasın. Evet, toleransı yüzde on. Birincisinin toleransı yüzde beşti. Arkadaşlar ilkini yanlış yazdık. Toleransı yüzde beş, beşin karşılığı altın olacak. Yani şuraya direkt gümüş değil de altın yazıyoruz. Yanlış yazmışız. Karşılığı yüzde beşin altındır. yüzde onun karşılığı gümüştür. Kahve, siyah, kırmızı, gümüş. Kahve, siyah, kırmızı, kahve, siyah, kırmızı, kırmızı, gümüş. Beşinci soruya gelelim. Kondansatörlerin değerlerini yanına yazmamızı istiyor. Arkadaşlar P olduğuna göre pikofarad'tır bu. O zaman P en başta olduğu için sıfır nokta altmış sekiz pikofarad olarak yazabiliriz. Şimdi bu da sıfır nokta bir. Arkadaşlar bir nokta varsa kapasitörün değerinde böyle e, mercimek kapasitörlerin bu mikrofarattır. O zaman buraya da sıfır nokta bir mikrofarad olarak yazabiliriz. Mesela şöyle olsaydı bir N üç olsaydı bir nokta üç nanofarad olacaktı bu. Şimdi sembolleri sormuş altıncı soruda. Devre elemanlarının sembollerini yazınız. L E D diyodun sembolü normal diyot çiziyoruz ve şöyle iki tane ok getiriyoruz arkadaşlar. Evet, iki tane ok getiriyoruz. Kutuplu kondansatörde şu şekilde arkadaşlar. Artı eksi. Şurayı yanlış yazdık. Şurası artı olacak. Şurası eksi olacak. Artı eksi. Devam edelim. L D R devresinin P C B görüntüsünü soruyor yedinci soruda bize arkadaşlar. Hemen çizelim onu da. Şöyle çiziyoruz. Şöyle geldi. Şuraya batarya gelecek. Şimdi bataryayı çizdim. Bakın bataryayı işaretledim. Devam edelim. Şöyle bir direnç çizelim şuraya. Direncimizi de çizdim. R iki direncimi çizdim. Geldik. Bir tane L D R için L D R'nin bacak pin işaretlemesini yaptık. Petlerini çizdik.
L D R'yi de çizdik. Sonra bir tane daha direnç çiziyorum şuraya. R bir direncini. Direncin aralıklarını biraz geniş çizin. Sonra L E D diyodumu çiziyorum. D bir diyodunu. Direnci çizdim. L, D bir diyodunu çizdim. Şimdi transistörümüzü çizelim. Transistörümüz üç bacaklı olacak arkadaşlar. Ve bacaklar birbirine yakın olacak. Ve transistörün base ucundan da nereye gidecek? Dirençle L D R'nin ortasına. Base ucundan da aldım. Dirençle şöyle yapalım. Yanlış oldu. Dirençle neyin ortasına gidecek arkadaşlar? L D R'nin ortasına bağlantıyı yapıyoruz. Evet, bağlantımızı yaptık. Şimdi hemen işaretlemelerimizi de yapalım. Şuraya R iki direnci gelecek. Şuraya R bir direnci. Şuraya bizim bataryamızın artısı, eksisi. D bir diyodumuza işaretleyelim. Diyodun artısı buraya, eksi buraya. Bunu da işaretleyebiliriz. Bu da ya da Q bir transistörümüz gelecek. Transistörü yerleştirirken emiter yönünü doğru takın arkadaşlar. Kolektör base. Ve buraya da L D R gelecek arkadaşlar. L D R bir. Biz burada ne yaptık arkadaşlar? İşaretlemelerimizi de yaptık. Dezignatörlerimizi yaptık arkadaşlar. Yani devre elemanlarının isimlerini de yazmış olduk. Evet, e, bu soruları e, açıklama kısmında da paylaşacağım arkadaşlar. Soruları ve cevapları. Oradan da bakabilirsiniz. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.